Arkadaşlar şu anda Yusuf Mert'le birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Da.
Oğlum yardım et.
Oğlum sen nerede doğdun?
E biz nasıl konuşacağız şimdi?
Sonra konuşun.
Siz soracaksınız.
Kanka. Oğlum ba- batıyorum. Hayır hayır. Tozlaşmış kardayız. Ay. Hayır. Üşüyorum.
Yusuf Mert meşhur mu oldum şimdi?
Donuyorum. İşte. Donuyorum. Donuyorum.
Çıkacağım.
Kanka. Kanka buradan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum. Uf.
Al bakalım al.
Kanka. Kanka.
Bende odun var.
Bende de var, bende de. O, o, oduna gerek olacak da.
Bir daha
Şuradan şöyle.
nasıl yapacağım?
Oğlum üstümüz kapalı.
Azıcık da, bir dakika azıcık da çubuk. Azıcık. Tamam sekiz tane benim. Aa, hatta sekiz değil benim. yirmi tane çam kalasım arttı. Ne yapıyorsun sen? Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Oğlum kanka ya. Ya kanka ışınlanamıyorum da.
Hayır. Öleceğim. Öleceğim, yardım et.
Kanka ışınlanamıyorum da.
Öleceğim, yardım et. Öleceğim.
Tamam çok
Öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Işınlanamıyorum da.
bağırmayın.
Kanka öleceğim, öleceğim.
Kanka ışınlanamıyorum da.
Kanka pilim azalıyor.
Kanka.
E, kanka, kanka, kanka vurma. Pilim azalıyor da.
Kanka. Don bakalım don.
Kanka öleceğim, kanka öleceğim. Kanka öleceğim.
Don.
Kanka yarım kalp öldüm. Evet.
<laughs> İyi ki ölmüşsün.
Hadi.
Dırıt dıt dırıt dıt.
Sen beni öldürdün ha?
Şimdi biz.
Yazıklar olsun. Hayır. Kanka yardım et.
Şimdi biz.
Kanka.
Hayır. Kanka.
Onun üzerinde durmam lazım. Neden duramıyorum? Kanka ölüyorum. Kanka öleceğim. Kanka öleceğim.
Kanka ölüyorum asıl. Asıl ben ölüyorum ben.
Kanka iyi.
Şunu.
Aha. Kanka, kanka bak shift yapıyorum. Shift yaparken öldüm, pardon özür dilerim.
Kanka.
Hayır, yardım et. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Kanka beni takip et.
Kanka.
Yakınlarda buzul, buzullar görüyorum. Bulabiliriz ya da kar. Hadi gel.
Kanka. Kanka operatörü çabuk yap beni.
Neden?
Yok yok yoksa donmaktan öleceğim.
Ölüyorsun.
İki kalp.
E kırsana buzları.
İki buçuk kalp. Hayır. Hayır. Bir kalple kurtuldum. Ama kafamda buz var.
Lan ben de öldüm.
Üşüyeyim bari.
Gelecek şimdi. Geliyor hem sana normalle gelir.
Kanka Creeper doğmuş. Kanka Creeper var. Creeper gel. Creeper gel. Gel Creeper. Şşt, pst, gel Creeper. E, patla. Patla Creeper. Patla Kıvancı kurtar Creeper. Kı patladı. Bir sürü kar topu.
Oğlum ban bana da ver biraz.
Neredesin?
Hayır. Do donuyorum. Yardım edin. Ah.
Ha seni öldüreceğim. <laughs> Sana kartopu atıyorum oğlum. Hadi savaş.
Ölüyorum ya. Şimdi ben.
Nerede doğdun?
Bay bay. Hey. Koş. Senden kaçacağım. Ha. İş, işte göreceksin.
Benden kaçacağını mı sanıyorsun? Ben çok hızlıyım oğlum.
Asıl.
Shift atarım oğlum ben.
<laughs> Bu ne? Oğlum.
Hayır, kartopularımı galiba geride bıraktım. Aa, kartopum gel. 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 Gel annene gel. Kıvanç Diamond lan. Kıvanç bir sürü Diamond'ım oldu Kıvanç. Kıvanç Diamond zenginiyim artık Kıvanç.
Diamond mı? Hadi oradan be.
Evet. Neredesin?
Eh, ver, ver o zaman. Ver. Ver. Hakikaten ölüp geliyorum.
Neredesin? Neredesin?
Ölüyorum geliyorum. Ölüp de geliyorum. Diamond. <laughs>
Nerede değilim ki ben başka yerlere gittim. Kanka ben buzulların oradayım.
Oğlum ben de oradayım ama yarım kalp.
Neredesin?
Evet arkadaşlar, şu anda tam bir, bir de dakika içinde arkadaşım beni yarım kalple öldürmeyi başarırsa
Görüyor musun beni? Kanka, kanka yarım kalbim var kanka.
ona hamburger ısmarlamak zorunda kalacağım.
Kanka, kanka ayı kovalıyor beni. Kanka beni ayı kovalıyor kanka. Kanka ayı, kanka ayı var arkamda kanka.
Kanka şimdi şöyle yapsak.
Kanka.
Ah. Ya. Bu ne ya? Sana geliyorum.
Git pislik ayı. Oh, oğlum, oğlum kutup ayısı beni öldürdü. Neredesin?
Hani elmas zenginiydin?
Oradayım.
Hani?
Kartopu zenginiyim. <laughs> Na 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 na.
<laughs> Hep ıskalıyorsun, hep ıskalıyorsun.
Kartopularım bitti.
Bitti bir de, bitti bir de.
Kartopularım bitti. Tamam hadi gel.
Gel lan buraya.
Hadi gel köy bulalım. Gel köy bulalım. Köy.
Hemen köy bulmalıyız.
Aa şurada dağ vardı doğru.
Evet. Kan kanka.
Hadi sen dağa git ben, ben geliyorum.
Şş.
Ben geliyorum ya. Geleceğim yani birazdan. Yani anormal bir şekilde geleceğim bir dakika. Bir dakika lan.
A normal diyor.
Bir dakika bekle.
Anormal diyor ya bir de.
Oğlum.
Ha, bir dakika. E, baba bana neden böyle oldu? Bir dakika. Heh. Geldim oğlum. Hayır. Neredesin? Kıvanç. Görüyor musun? Kıvanç, yanımda katil tavşanlar var.
Oğlum bunlar katil tavşan değil ya. Oy, en, en sevdiğim biyom.
Ne? Hayır Kıvanç, Kıvanç yardım et, Kıvanç yardım et, Kıvanç yardım et.
E, e, en sevdiğim biyoma geldim.
Neredesin? Hangi biyom?
O ye, yeşilliklerin olduğu biyom. Köy var.
Ne?
Köy var.
Bir dakika. Kıvanç yardım et, öleceğim.
Oğlum. Sen beni operatör yap. Yardım edeyim.
Ama bak elmas zırh falan alma.
Almayacağım zaten.
Dışında veririz. Alma.
Işınlıyorum.
Güveniyorum sana. Sana lütfen alma. Güveniyorum. Ah, ah geldim. Bir dakika. Hayır Kıvanç, demirciyi paylaşacağız. Bak söz. Söz, demirciyi çok güzel paylaşacağım ben.
Tamam. Oğlum demirci var. Şu içindekileri bana alayım.
Demirciyi bana bırak.
S sa
Hayır Kıvanç. Hile yapma lütfen Kıvanç. Kıvanç bütün eşyaları bana at. Ben, ben, ben paylaşacağım.
Oğlum bütün eşyaları değil.
Kıvanç bitir onları, bitirmişsin.
Eh, bir tane şundan var. Bir tane şundan. Ya işte attım ya. Şundan bir tane. Bir, bir tane sana ekmek vereyim. Bir tane de bot. Ben de de ya <laughs> yanlışlıkla onu verdim. Heh, şu benim. Bu, bu da benim.
Ne?
Sana attım ya. Şunu da al. Oğlum gelmiyor gelmiyor.
Aa, bir dakika oğlum, neden ben alamıyorum?
Al şunu.
At. Ha, aldım.
Tamam. Şunları giy. Oğlum bir sürü zombi var. Kaç kaç. Bir sürü zombi var.
Bak ama bak. Bak, bak demirciyi sen aldın, demir golemi de ben keseceğim ama.
Ha, ya ama demircileri paylaştık ya.
Ya ama.
İşte paylaştık.
Ya ama. Ya demirciyi sen aldın, demirciyi sen aldın.
Seni şimdi öldürürüm.
Demir golemi de ben alayım.
Ya
Ya ama. Ya ama atarım ya. Ya yapma.
ya pa pa paylaştıracağım işte.
Bak al, bak al, bak al şunları.
Hayır.
Şunları al, şunları al.
Almayacağım.
Demirci senin olsun. Demir golem benim.
Ha, hayır, senin olsun onlar.
Benim, tamam mı? Benim. Benim demir golem.
Golem.
Benim, benim.
Evet, normal tartışıyorum. İsmail süreniz doldu oğlum. Demirciyi paylaşın, kapanıyor oyun abi. Paylaştınız mı?
Oy. Ya niye aşağı atladın? Kanka niye aşağı atladın? Şimdi ben öleceğim. Oy az kalsın.
Abi hile yapıyorsun.
Yani
Işınla beni. Işınla beni.
oğlum. Bak.
Kanka lütfen ışınla beni.
Bak.
Ağırlık var. Kanka öleceğim.
Gel ya gel şuraya. Gel şuraya. Şu Iron Golem'i öldüreyim. Paylaşacağım sana. Ya ne yapıyorsun?
Ben seni öldüreceğim. Ben seni öldüreceğim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ben seni öldüreceğim.
Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun ya?
Ben baksana.
Iron Golem benimdi.
Ya küstüm ya.
Hani benimdi?
Küstüm.
Ya ama ne yapayım?
Ya.
Demiri sen aldın, Iron Golem'i de ben alayım.
Ya sana verdim işte onları. Deli. Arkadaş ya, bu ne ya? Ö- öldürüyor beni. Oğlum. Çok. Şimdi onun işini bitirmez miyim ben? Şu mi miğferi de alayım. İşini bitirdim. İşini bitirdim lan senin. İşini bitireceğim. Gel lan buraya. Şuraya gel. Heh, köy orada. Ha, siz, siz göremiyor olabilirsiniz. Ama ben görüyorum. Hatta siz, siz de şimdi görüyorsunuz. Orada hızlanayım. Köy, köyün her yerini yağmalayacağım. İçinde bayağı zümrüt var. Evet arkadaşlar, bugün Yusuf Mert'i trolleyeceğim. Onun dediği gibi asla yapmayacağım bugün. Ya. Şu ona bir şey yazayım.
Ya ar- ar- arkadaşlar beni attı. Ee, Evet arkadaşlar, bay bay. Bay bay. Bay bay.